Bahçede düzenlenen bahar şenliğinde, öğrenci kulüplerinin açtığı standlar ve etkinlik çadırları arasında en kalabalık olanı felsefe tartışma çadırıydı. Herkesin sesi bir diğerine karışıyor, fikirler havada uçuşuyordu. Ancak çadırın ortasında iki figür dikkat çekiyordu. Bir yanda başörtülü, ciddi ve kendinden emin bir duruşa sahip olan Zeynep, diğer yanda elleri cebinde, rahat ama meydan okuyan tavrıyla tanınan Arda. Arda, okulda felsefe kulübünün aktif bir üyesiydi ve açık açık ateist olduğunu söylemekten çekinmeyen biri olarak tanınıyordu. Zeynep ise ilahiyat bölümü öğrencisiydi. Genelde sessiz sakin biri olarak bilinse de, söz sırası ona geldiğinde söyledikleriyle herkesi derin düşüncelere sevk ederdi. Bugünkü tartışmanın başlığı, Tanrı var mı? İdi. Çadırda koltuklar dolmuş, ayakta kalanlar çevrede sıralanmıştı. Herkesin gözü bu iki kişideydi. Arda söze başladı. Gülümsemesinin ardında bir alay gizliydi. Bugün burada, mantık zemininde bir tartışma yapacağız umuyorum. Ama önce şöyle bir soruyla başlayayım. Şu anda Afrika'da her 10 saniyede bir bebek açlıktan ölüyor. Eğer bir tanrı varsa nasıl olur da buna izin verir? Kudretli, merhametli ve her şeye güç yetiren bir tanrı neden dünyada bunca acıya göz yumar? Salondan bazıları başını salladı, kimileri not aldı. Gerginlik bir anda hissedilir oldu. Zeynep derin bir nefes aldı. Yüzünde öfke değil, sükunet vardı. Arda, sorduğun soru basit gibi görünse de insanlığın varoluşundan beri tartıştığı bir mesele. Ama şöyle düşün, acının olmadığı bir dünyada iyiliğin bir anlamı olur muydu? Eğer herkes doysa, kimse hasta olmasa, herkes mutlu olsa, o zaman bizler neyle sınanacağız? Arda hemen atıldı. O zaman Tanrı bizi sınıyor diyorsun. Bebekleri açlıktan öldürerek mi sınıyor? Bunun nasıl bir adalet anlayışı olduğunu açıklayabilir misin? Zeynep'in sesi değişmedi. Sakin ve netti. Hayır, Tanrı cüzdandaki parayla sınav yapmaz, vicdanla yapar. O bebekleri sınamaz, senin o bebeklere karşı duyarlılığını sınar. Bizim sorumluluğumuzdur yardım etmek. Tanrı dünyayı mükemmel yaratmış, insanlar eksiltmiş. Acılar insan eliyle büyümüş, Tanrı'nın susması değil bu, bizim sağırlığımızdır. Arda kaşlarını çattı ama bir şey diyemedi. Zeynep devam etti. Bir tablo düşün, çok yaklaşırsan sadece renkleri görürsün. Ama biraz geri çekilirsen, resmi bir bütün olarak algılarsın. Hayat da böyle. Acılara yaklaşırsan anlamsız görünür. Ama bütün resmi gördüğün vakit derinlik kazanır. Tartışmanın daha ilk bölümüydü ama izleyenler bir anda sessizleşmişti.
Zeynep ilk taşı yerden kaldırmış, şefkatle ama kararlılıkla ortaya bırakmıştı. Arda, sözlerin etkisinden çıkmak istercesine dikeldi. Gözlerini kalabalıkta gezdirdi, sonra Zeynep'e döndü. "Pekala," dedi. "Varsayalım Tanrı bu dünyada bırakıp bizi izliyor. Madem her şeyi biliyor, bizim ne yapacağımızı da biliyor olmalı. Öyle değil mi?" Zeynep başını salladı. "Evet, bilir. O zaman bizim seçme özgürlüğü diye bir şey yoktur. Çünkü seçimlerimiz zaten belli. Bu da bizi bir nevi programlanmış robotlar yapmaz mı?" Bu soru çevredeki izleyicilerden birkaçının kafa sallamasına neden oldu. Zeynep sandalyeye hafifçe yaslandı. Sözlerini dikkatle seçti. "Bilmek zorlamak değildir Arda. Öğretmen, sınavdan önce hangi öğrencinin başarılı olacağını tahmin edebilir. Ama o bilgi, öğrencinin çabasını boşa çıkarmaz. Tanrı'nın bilgisi bizim irademize müdahale etmez." Arda kaşlarını çattı. "Ama o sadece bir tahmin, Tanrı'nın bilgisi kesin." Zeynep gülümsedi. "Evet, ama o bilgi zamanın dışından gelir. Tanrı zamanla sınırlı değildir. O, bizim seçimlerimizi zamanın ötesinden görür. Ama biz o anı yaşar ve karar veririz." Kalabalık derin bir sessizliğe gömülmüştü. Bir felsefe hocasının bile kaşları kalkmıştı. Zeynep devam etti. "Kamerayla izlenen bir odaya girip suç işleyen biri, kamera vardı, bu yüzden yaptım diyebilir mi?" Kamera görüyordu ama kişi kararını yine kendi verdi. Arda ilk kez bir an duraksadı. Zeynep'in sözleri akla yatkındı, mantığına ters değil. Ama içinde bir şey, yine de kabullenmeye direndi. Ama neden bu kadar karmaşık? Neden basit bir gerçek gibi görünmüyor Tanrı'nın varlığı? Zeynep, kelimelerini bir sır gibi fısıldadı. "Çünkü o, sadece akılla değil, kalple de bulunur. Sadece bilmek yetmez, hissetmek gerekir." Arda toparlandı. "Peki, madem kalpten bahsediyoruz," dedi. "O zaman bilimi nereye koyacağız? Evrenin nasıl oluştuğu, doğa yasaları, evrim, bütün bunlar açıklanabiliyorsa Tanrı'ya neden ihtiyaç olsun?" Zeynep gözlerini kaçırmadan cevap verdi. "Bilim nasıl açıklar Arda? İnanç ise nedeni. Bilim, yağmurun nasıl oluştuğunu açıklar. Ama yağmurun bereketini, duasını, umudunu açıklamaz. Bunlar kalbin meselesidir. Yani bilimin sınırları var diyorsun? Hayır, bilim sonsuz bir keşif yolculuğudur. Ama her şey bilimle açıklanamaz. Mesela aşk.
Kimyasal tepkimelerle anlatılabilir belki ama o duygunun verdiği etki, hayatı değiştirme gücü. Bunlar ölçülemez, Arda gülümsedi. Yani Tanrı da mı ölçülemez? Tanrı mikroskopla bakılacak bir varlık değil. Kalbin en derininde hissedilir. Ama izleri her yerdedir. Göklerde, denizlerde, hatta DNA sarmalında. Kalabalık bir kez daha susmuştu. Tartışma giderek derinleşiyor. İzleyenler sadece bir münazara değil, sanki kendi iç yolculuklarına da tanıklık ediyordu. Arda biraz öne eğildi, sesini daha ciddi bir tona büründürerek sordu. Peki ya ahlak? Din olmadan ahlak olmaz mı diyorsun? Ateist bir insan iyi bir insan olamaz mı? Zeynep, bu soruyu bekliyormuş gibi sakinliğini koruyarak cevapladı. Elbette olabilir Arda. Ateist biri de yardımsever, dürüst ve adil olabilir. Ama mesele bu değil. Mesele şu. İyiliğin bir anlamı, bir temeli olacaksa bu sadece bireysel tercihe dayanmamalı. Eğer ahlak tamamen göreceliyse kimsenin kimseye bu yanlıştır deme hakkı kalmaz. Arda itiraz etti. Ama biz zaten toplum olarak ortak kurallar geliştiriyoruz. Evrensel insan hakları, hukuk sistemleri, bunlar hep insan aklının ürünü değil mi? Zeynep başını salladı. O kuralları koyanlar da insanlar. Yani istersek değiştiririz. Mesela bir toplumda yalan söylemek normal kabul ediliyorsa, o zaman yalan etik midir? Eğer ahlak sadece toplumun kuralıysa, Nazi Almanya'sında yapılanlar da meşru olurdu. Ama hepimiz içten içe biliriz ki masum birini öldürmek kötüdür. İşte bu bilme, evrensel bir ahlaki sezginin, Tanrı'dan gelen bir vicdanın izidir. Kalabalıktan biri parmak kaldırdı. Ama dinler de tarih boyunca birçok savaşın sebebi olmadı mı? Ahlakı koruyacaksa neden bunca kan döküldü? Zeynep o kişiye döndü. Bıçakla yemek de yersiniz, adam da öldürürsünüz. Sorun bıçakta değil, onu kullanan elde. Dinler, özü itibarıyla merhameti, barışı ve adaleti öğütler. Ama insanlar kendi hırslarıyla bu mesajı çarpıtır. Arda derin bir nefes aldı. Yani diyorsun ki, ahlakın kaynağı vicdan ve vicdan da Tanrı'dan gelir? Zeynep hafifçe gülümsedi. Vicdan, ruhumuzun ilahiyle bağlantısıdır. Çocuk doğar doğmaz adaletsizliğe ağlar, iyiliğe gülümser. Bu içsel denge, yaratılışla birlikte gelir. Arda başını eğdi, kısa bir süre düşündü. Ama hala inançsız birinin de bu değerlere sahip olabileceğini kabul ediyorsun. Değil mi? Evet, dedi Zeynep. Çünkü Tanrı sadece ibadet edenlere değil, tüm kullarına vicdan vermiştir. Fakat bu vicdanın kaynağını inkar etmek, sesi duymayı zorlaştırır.
Salondan alkış sesleri yükseldi. Tartışma artık yalnızca akıl düzeyinde değil, ruhlara da dokunuyordu. Tartışmanın ilerleyen dakikalarında Arda, söz almak için hafifçe elini kaldırdı. Sesi bu kez daha içten, biraz da arayış içindeydi. Zeynep, diyelim ki evrenin bir anlamı var. Diyelim ki Tanrı var ama ben bunu hissedemiyorum. Her şey o kadar karmaşık, o kadar belirsiz ki bazen sadece anlamsızlık içinde yüzüyor gibi hissediyorum. İnsan neden var? Hayat neden var? Zeynep'in bakışları yumuşadı. Bu soruda bir meydan okumadan çok bir yara vardı. İşte bu yüzden inanç sadece bilgiyle değil, kalple de ilgilidir Arda. Anlamı dışarıda değil, içeride aramak gerekir. İnsan sadece yaşamak için yaşamaz. Ruhunun derininde bir boşluk vardır. Bunu herkes hisseder. Kimisi parayla, kimisi başarıyla, kimisi ilişkilerle doldurmaya çalışır. Ama hiçbir şey yetmez. Çünkü o boşluk sadece yaratıcıyla bağ kurunca dolar. Arda alay etmedi, bu kez ciddi bir şekilde başını salladı. Ama o boşluk bazen öyle derin ki, sanki Tanrı yokmuş gibi. Dua ediyorsun, karşılık alamıyorsun. Sessizlik daha da büyüyor. Zeynep gülümsedi. Biliyor musun, bir öğretmen sınav sırasında konuşmaz. Sessizlik yokluk değildir. Bazen Tanrı'nın en büyük cevapları sabırla gelir. İbrahim peygamberin yıllarca evladı olmamıştı. Musa yıllarca çöllerde beklemişti. Bu Tanrı'nın unuttuğu değil, hazırladığı anlamına gelir. Arda, kalabalığın farkında olmadan içini çekti. Bu sözler sadece bir tartışmanın parçası değildi. Kendi hayatına da dokunuyordu. Geceleri göğe bakıp sorguladığı sorular burada yankılanıyordu. Yani sen diyorsun ki, o boşluk Tanrı'yla dolacak. Zeynep, kalabalığın arasından geçen hafif rüzgar gibi sakin bir sesle yanıtladı. O boşluk, insanın fıtratında Tanrı'yla dolmak üzere bırakılmıştır. Biz unutsak da o unutmamıştır. Kalabalık bu kez sessizdi. Ne bir alkış, ne bir tepki. Herkes kendi iç boşluğuna dönmüş, o sözlerin yankısını dinliyordu. Tartışma ilerledikçe ortam ağırlaşmaya başlamıştı. Her söz, katılanların kalbinde yeni sorular doğuruyordu. Arda, bir an sessiz kaldı, sonra gözlerini Zeynep'e çevirdi. Peki ya ölüm? Dedi. Her şeyin sonunda gelen o büyük sessizlik. Hiçlik. İnançsız biri için ölüm sadece bir yok oluş. Ama siz ölümden sonra bir hayat olduğuna inanıyorsunuz. Peki bunun bir kanıtı var mı? Zeynep, sorunun ağırlığını yadırgamadan gözlerini kalabalıkta gezdirdi ve konuşmaya başladı.
Ölüm herkesin kaçamadığı ama kimsenin tam anlayamadığı son kapı. Biz müminler içinse bir bitiş değil, bir geçiştir. Toprağın altı değil, ebediyetin başlangıcıdır. Arda başını hafifçe salladı. Ama bu bir temenni olabilir mi? İnsan ölümden korktuğu için mi sonsuzluğu icat etti? Zeynep gülümsedi. Öyle olsaydı sadece biz icat etmezdik. Tüm kadim uygarlıklar, inançsız olanlar dahil, ölüm sonrası bir hayata inanma eğilimindeydi. Çünkü insan ruhu yoklukla barışmaz. Ruh, sonsuzluğu arzular. Bu arzu, fıtratın işaretidir. Arda biraz daha yaklaştı, sesini alçalttı. Ama ölümden sonra hiçbir şeyin olduğuna dair gözle görülen bir kanıt yok. Bilim bunu doğrulamıyor. Zeynep başını salladı. Bilim, maddi olanı inceler. Ruh ise madde değil, mana ile ilgilidir. Ölümden sonra hayatı deneysel olarak ispatlayamayız. Ama akıl, kalp ve vahiy bize birlikte bir tablo sunar. Allah'a inanan bir insan için ölüm, korku değil vuslattır. Kavuşmanın ilk adımı. Arda kaşlarını çattı. Ama sonsuzluk çok ağır bir fikir. Hiç bitmeyen bir hayat. Bu insana ağır gelmez mi? Zeynep bir süre sustu. Sonra dedi ki, buradaki hayat sınırlı olduğu için değerli görünür. Ama bu hayatın yükü de tam bu sınırlılık yüzünden taşınmaz hale gelir. Sonsuzluk, bu dünyadaki adaletsizliklerin telafisi, sevginin gerçek anlamda yaşanabildiği yerdir. Cennette geçen bir gün, dünyadaki 1000 yılın yükünü siler. Kalabalıktan biri sessizce sordu. Peki ya cehennem? Zeynep cevapladı. Adaletin olduğu yerde ödül kadar ceza da olur. Cehennem sadece azap değil, hak edenin karşılığını almasıdır. Fakat rahmet her zaman öndedir. Allah affetmeyi sever. Arda derin bir nefes aldı. İlk kez gözlerinde bir tedirginlik sezildi. Ölüm ve sonrası onun bile zihninde cevap bulamamıştı. O an inançla arasındaki en kalın duvar biraz çatladı. Tartışmanın sonuna yaklaşılırken salon neredeyse nefesini tutmuştu. Herkes Arda'nın içten içe sarsıldığını hissediyordu ama hala direniyordu. İçindeki gurur zihnindeki şüpheyle savaşıyordu. Zeynep, dedi Arda. Sesi biraz daha kırılgandı bu kez. Ben çocukken çok dua ettim, annem hastayken ama iyileşmedi. O gün içimde bir şey koptu. O gün Tanrı'ya olan inancımı kaybettim. Eğer o varsa neden dualarımı duymadı? Zeynep gözlerini kaçırmadan baktı.
Bazen dua bizim istediğimiz şekilde kabul edilmez. Çünkü biz neyin hayırlı olduğunu her zaman bilemeyiz. Dua bir teslimiyettir, pazarlık değil ve bazen acı bile bir terbiyedir. İnançlı olmak her şeyin yolunda gitmesi değil, yolunda gitmediğinde de sabretmeyi bilmektir. Arda'nın yüzünde karmaşık bir ifade vardı. Ama ben güçlü olmalıyım. Mantığımı kaybetmeden yaşamalıyım. Zeynep gülümsedi. Asıl güç her şeyi kontrol etmekte değil, Arda. Gerçek güç teslim olabilmektir. Kalbini anlayamadığın şeylere rağmen Yaradan'a açabilmektir. Gurur, insanı ayakta tutar gibi görünür ama aslında yalnız bırakır. Teslimiyet zayıflık gibi geliyor. Hayır, dedi Zeynep. Teslimiyet, Allah'a güvenmenin adıdır. Bir çocuğun annesinin kucağında huzur bulması gibi, kendi aczini kabul etmek seni küçük düşürmez, bilakis yüceltir çünkü insan sınırsız değil. Ve bu sınırlılığı kabul etmek gerçek bir özgürlük getirir. Arda'nın gözleri doldu. İlk kez kelimeler boğazına düğümlendi. Kalabalık sessizdi ama ortamda bir kırılma hissediliyordu. Sadece Arda değil, dinleyen birçok kişi de kendi kalbinde cevapsız kalmış sorularla yüzleşiyordu. Zeynep yavaşça ekledi. Bazen kırıldığımız yerde büyürüz. Senin kaybın seni uzaklaştırdı. Ama aynı acı seni arayışa da itti. İşte bu duanın cevabıdır belki de, seni yine ona yönlendiren bir yol. Arda gözlerini yere indirdi. Artık itiraz etmiyordu, tartışmıyordu, sadece dinliyordu. Salon neredeyse tamamen sessizdi. Arda gözleri yerde uzun bir süre konuşmadı. Zeynep ise onu bekliyordu, sabırla, yargılamadan. Sonunda Arda başını kaldırdı. Sesi kısık ama berraktı. Bunca yıldır hep konuştum, hep sorguladım ama senin söylediklerin sanki kalbime dokundu. Bu sessizlik içinde başka bir şey duyuyorum. Belki de ilk kez gerçekten bir şey duyuyorum. Zeynep başını eğdi tevazu dolu bir ifadeyle. Çünkü bazen sessizlik bile konuşur. Allah kalplere fısıldar. Biz yeter ki kulak verelim. Arda ayağa kalktı. Kalabalık meraklı bakışlarla onu izliyordu. Bugün buraya tartışmak için gelmiştim. Ama içimden bir ses artık susmamı söylüyor. Çünkü bazen susmak kabul etmektir. Zeynep de ayağa kalktı. Hafifçe gülümsedi. Sözler aklı ikna eder. Ama hidayet kalbe iner. Ben sadece sorularına cevap verdim. Asıl cevap ondan gelir. Kalabalık alkışlamadı. Ama atmosferde tarifsiz bir huzur vardı. Bir tartışma değil, bir dönüşüm tamamlanmıştı. Arda Zeynep'in yanına yürüdü.
Sen beni susturmadın Zeynep, kalbim sustu. Ve bu sustukça içinde bir ses yükseldi. Belki de artık dinlemeye hazırım. Zeynep ona baktı. O zaman bu sadece bir son değil, bir başlangıç. Işıklar hafifçe kısıldı, İnsanlar yavaş yavaş salonu terk etmeye başladı. Ama Arda'nın aklında artık soru değil, yön vardı. Bir cevap değil belki ama bir yöneliş. Ve bazen bir hayat bir cümleyle değişirdi. Artık sadece konuşmayacağım, dua edeceğim. Eğer bu hikaye kalbinize dokunduysa, lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Daha fazla böyle içerikler için sayfayı takip edebilirsiniz.